Herkese selam. Seslerim yine kötü. Bayağı gidik, o yüzden olabildiğince az konuştuğum bir vlog olacak bu. Bunun sebebini zaten beni izleyenler biliyor. Ama bilmeyenler için ses tellerimde nodül var. Ve sesimi dinlendirme vaktim olmadığı zamanlarda bu nodüller ödem yapıyor. Ses terapisine gidiyorum. Ama yarım bıraktım. Her şey gibi. Onu da yarım bıraktım o tedaviyi. Şimdi ona yine başladım. Yakın zamanda kontrole giderim. Ama şöyle, bu hafta hep molasız çocuklarla sürekli konuştuğum bir süreç geçirdim. O yüzden böyle. Şimdi Çiğdem'e gidiyorum. Bebişi olmuştu. Özel nedenlerden dolayı gidememiştim. Orada çok az konuştuğum vloglar başlasın. Ta ta ta.
Önceden mi?
<laughs> Bunları göstermemiştim ben. Bunları Yusuf Atlas'a yaptım.
He.
Böyle avizesine asacak şimdi annesi. İsteğine göre.
Bunları da Yusuf Atlas'a hediye almış. Niye zahmet ettiyse teyzesi.
<laughs> Kıyafet herkes alır. <laughs>
Aynen, zaten kıyafetimiz çok fazla.
Evet.
Baksana dağınıklığımıza.
Bir kere giyecek çöp. Buna en azından ikinci çocuğa bile dayanır mı?
<laughs> Bence de kaldır. Yaparsam o da.
<laughs> Yapacaksın.
Sanmıyorum pek.
Saçmalama.
İkisi de birbirine inanılmaz gülüyor yalnız. Kediler gibi.
Kedi gibi. Kediler böyle bakışır ya. E sen de senin... Şuna baksana, olmaz mı ya evin? Çok da umurumdaydı sanki.
Diğer çocuk nerede? <laughs>
Aşkım ya.
Hayır çocuk. Bekar.
Buse'nin vlogu evimin dağınık hali. <laughs>
Burası çocuklu ev.
Kızım iki tane çocuk var, görmüyor musun? Buna şükür.
Almayacağım.
Teyzeciğim.
Arkana şunu al bari.
Ben gece böyle uyuyorum hocam.
Ablamla bize geldik. Yarın bir şeyler yapacağız. Annem, şu ablam bana turşu kurmuş. Annem de köyden 2 kilo salça almış. Oh mis gibi valla. Şimdi bunları buzdolabına koyarım. Turşuya bayılırım. Çok iyi oldu. Burası birazcık dağınık. Şimdi ablamla benim sehpayı kuracağız.
Şimdi sehpamızı kurdu ablam. <laughs> Ama sadece alt ayaklarını böyle çakmamız lazım. Bir de abla bak şurası yamuk olmuş. Gevşetmen lazım.
Neden yamuk? Ayaklardan dolayı.
Hayır, bence üçgen orantılı değil.
Başka türlü olmaz. Böyle delikleri buraya denk geliyor.
Dıt. Sufle koması. Seslerim bugün biraz daha düzeldi. Şimdi size bir şey göstermek için açtım. Bugün bu arada ablam bendeydi. Biraz dışarı çıktık falan ama ben keyifsiz olduğum için hiçbir şey çekmedim. Eve gelince temizlik yaptım. Ses kısıklığım düzelse de tıkanıklık devam ediyor ve öksürüyorum. İnşallah başka bir rahatsızlık yoktur. Şimdi Pandora bilekliğimi temizleyeceğim. Hatta temizledim, işe yarayacak mı diye baktım. Bayağı parladı aslında. Bunu bana bir velim almıştı. Şu an klipsi de düştü. Çok çok önceden 2018'de, evet 2018'de yıl bittiğinde klipsi şuydu. Anka kuşu kanadı. Ve anka kuşu her düştüğünde hani küllerinden yeniden doğarak başlangıç yapar. Biz sizinle çok güzel başlangıçlar yaptık. Sizin de çok güzel başlangıçlar yapmanız dileğiyle diye notla vermişti. Hatta bakayım duruyor mu? Belki duruyordur. Şöyle bakalım. Kutusu falan kirlenmiş. Ben bunu bir ara temizlemek için Hiç bunun içine bakmamıştım. Değişmiş de var. Bakın 2018. <clears throat> Bunu ben de temizlemek için açıkta bırakmıştım. Öyle olunca bakın notumu herhalde sakladım. Bilmiyorum şu an. Dışarı bırakınca kararmıştı bu. Şöyle koyayım. Ve bunu alırken bana velim yanında bir de böyle bakım setini almıştı. Böyle bir tane böyle anahtarlık gibi bir şey çıkıyor. Anahtarlık gibi bir şey değil, anahtarlık çıkıyor. Onun da kutusu şöyle bu arada. Bu alt kısmından şöyle bunu muhafaza etmek için siyah ve beyaz keseler çıkıyor. Ve de beyaz ve siyah yine mendil çıkıyor. Ben bunu internette bunun nasıl kullanılacağına baktım fakat yoktu. Bir de şu şekilde fırça var. Bunu böyle üstüne kapatıyorsun. Kutusu da şu şekilde. Şimdi ben bunu temizledim bayağı. Şundan göreceğiniz gibi bayağı kararık. Şimdi bakalım temizlemeyi deneyeceğim. Fırçayla falan sürtüyorum. Bir de bu mendilin arasına koyup böyle sürttüm. Şu zincir kısmı bayağı çıktı. Bilekliğin de şu klipsi kalp şeklinde. Deneyeceğim bakalım, sonra nasıl yaptığımı anlatırım işe yararsa. Bakın oldu. Bayağı beyazladı. Klipsteki farktan anlayabilirsiniz.